Bir süredir araları açık olan Söylemezsem Olmaz programı sunucuları Seren Serengil ve Bircan Bali, bugünkü canlı yayında yüzleşti. Bu zamana kadar yaşadıkları tüm sorunları konuşan ikiliden Serengil, mobinge uğradığını iddia ederken Bali de, "Benim arkamdan söylediklerini burada söylemeye utanırım" dedi. Arto ise Serengil'in sözlerinin ardından, "Instagram üzerinden hakaretler, cinsiyetçi şeyler, leş gibi hareketler, sen hani çok kibarsın ya, sen hiçbir zaman susmazsın" diyerek tepki gösterdi. İrem Helvacıoğlu, geçtiğimiz gün Bebek'teydi. Helvacıoğlu, kendisini görüntüleyen gazetecilerle ayaküstü sohbet etti. Oyuncu, "Menajerimle birlikte setten çıktım, hala bir enerjim var, onu değerlendiriyorum" dedi. İrem Helvacıoğlu, gazetecilerin, "Yeni yılda neler bekliyorsunuz?" sorusunu ise, "O kadar beklenti var ki, her sene beklentiyle giriyorum, artık beklentimi söylemek istemiyorum" şeklinde yanıtladı. Helvacıoğlu, ardından gülerek, "Şu grip ve öksürüğün geçmesini istiyorum" diyerek oradan uzaklaştı. Çektiği eğlenceli videolarla Instagram'da 1 milyon, TikTok'ta da 2,5 milyon takipçiye ulaşan Özkan Sağın, ameliyatla 10 cm uzadıktan sonra hasta yatağından bir video yayınlayarak, "Ameliyatla 1.66'dan 176 olmuşumdur" notunu yazdı. Sağın daha sonra da bir video hazırlayarak öncesi ve sonrası halini paylaştı. Oyunculuğu bırakıp müzisyenlik için İngiltere'nin başkenti Londra'ya yerleşen Seren Yereli, mayokini ile çektirdiği kareleri Instagram'dan paylaştı. Yereli, ayna selfisiyle kısa sürede gündem oldu. Lepor desenli mayokinisiyle binlerce beğeni aldı.
Ben yerde yatıyorum. Artık seninle hiçbir duygusal bağım kalmamıştır. Halının üstünde yatayım da yerde soğukmuş bayağı. Neyse.
Çocuktan alabilirim diyorsun ha?
Anneliğini kaydı.
Sen de benim bir tane öper misin?
Buna be. Sen soruşturma izni alsan.
Teşekkür ederim.
Fatih Amir'den.
Bak şimdi.
Bu.
Bekle. Şimdi değiştiriyorum. Karıştırıyorum, bakalım bulabilecek misin? Hangisi dolu? Dur, dokunma. Evet. Boş. Boş. Dolu.
Dolu.
Bir dakika. Değiştiriyorum. Hangisi dolu?
İçinden alıyorsun.
Hangisi dolu? Demin hangisinden çıktı ses aslan? Bu mu? Boş. Boş. Dolu.
Tamam da sen böyle değiştiriyorsun.
Dur, dokunma. Tamam, değiştiriyorum, sen doğruyu bulacaksın.
Sonra içinden sakız olmuyor.
<laughs> Ama bu mu?
Bu yani.
Bir dakika dur, hangisi dolu olduğunu bulacağız. Bir dakika dur, bir dakika. Değiştirelim. Yerlerini sen bak.
Ya sen değiştiriyorsun Sonra olmuyor.
Ama değiştiriyorum ama.
Yapmayacağım bu oyunu.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika dur. Arkadaşlar İstanbul'a doğru dönüyorum. Her döndüğümde burada Susurluk'ta bak şurada. Yasada durmazsam asla olmaz. Yani gerçekten burada tost yemeden geçmem. Rutinler içerisinde var. Yazılsın. Susurluk yasa.
Kocam.
Evet.
Yakında yurt dışı turnesine mi çıkacağız?
Evet.
Aa!
Vay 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 vay, neler neler.
<laughs> Hiç düşünür müydün? İlk tanıştığımız gün.
Düşünmezdim.
Ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey efektiyle, ay efekt ne be, filtresiyle soruyorum sana.
Hı.
Hiç aklına gelir miydi?
Gelmezdi.
İşte böyle getiririm aklına.
Ya, aferin. Güzel getirdin.
Bir dön.
Bu ne?
Ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey.
Aşkım mı? Ne tatlı bir set.
Unuttum ya ezberimi. Çok unuttum. Oynayamam şimdi.
Beyefendi anlatır mısınız dün akşam kaç para kazandığınızı?
Abi güzel
Ben giderken balya balya para vardı elinde en son senin.
vardı. Biz de biliyorsun bitmiyor, azalıyor. Dün azalmadı da. Yani öyle kazandık dün.
Ha.
Burak kardeşim de burada geliyor o da.
Sen ne kazandın?
Ben hiçbir şey kazanmadım. Ama
Tamam ya, bu kazandı değil mi? Bu bütün yemekleri bu ödeyecek bugün.
Hayır.
Evet.
Mı? Ben mi ödeyeceğim?
Evet evet, sende.
Ödüyorum lan hadi.
<laughs> Hadi.
Hadi yemeğe gidelim.
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Gerçekten utandım. Evet, ben utandım.
Helal olsun. Yerin dibine girdik. Kalitesi. Çocuklar biz dönemedik biliyorsunuz. Hala Kıbrıs'tayız. Başımın belası, forması üstünde.
Brezilya'nın kaptanı.
Gururu. Bu akşam Kıbrıs magazini ayık olsun.
Eyvah.
Eyvah, kulübe gideceğiz. Biz seninle ilk kez kulübe gideceğiz.
Yok be. Hayır, kulüpte çıkıyorduk genelde.
İşe gidiyorduk. Bu akşam eğlenmeye gideceğiz.
Ay.
Kıbrıs boku yediniz, haberiniz yok. Neyse. <laughs> Olanlar olacak, ne yapalım? Zaten yapmasa da yaptı derler.
Derler.
Derler. <laughs> Biz lütfen biri açıklasın artık. Biz neyiz abi? Habersiz, bembeyaz baştan aşağı giyinemeyiz.
Kainat meleklere.
Sus güzelliğe bak Allah'ın canı.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Pabuç.
Ayakkabıyı nasıl aynı giydim?
Gerizekalılar.
<laughs> Bu gece bize bulaşmayın.
Sakın. Kıbrıs geceleri
Ben de yapacağım tekmeyi.
yapıştır abla. <laughs> Bana bak, bana öyle kilo almışsın falan yazmayın. Aldım. Aldım. Ben bu stresle başka türlü nasıl baş edeyim? Bütün mutsuzluklarımı yemekle kapatıyorum. Ama benim kilo almış halim bile hepinizden güzel. <laughs>
Elis. Öp Noel Baba'yı öp.
Hadi. Alo.
Bak bak.
Gelsin gelsin.
Aferin.
Sevgili Pelinciğim bize böyle güzel bir şey göndermiş. Yeni koleksiyonları. LC Waikiki ile bir işbirliği yaptılar. Minişkom. Göster bakalım. Ne tatlı değil mi? Aynı.
Alışveriş yapmıştım. Paketi bir açtım, çıkan bu. Dedim ki aman tanrım, böyle bir şey ben nasıl aldım, <laughs> rezalet falan. Ben aslında bunu almışım. Ama onlar bana böyle göndermişler. Saçmalık.
Aferin sana be. Tarçın'a doğru gidiyor. Tarçın yandın. Geliyor.
Tarçın kaç.
Dere tabanı da gidiyor.
Ona gitme.
Öf, yemeğe de geç kalana sinir olurum yani. Eslem yine döktürdü ki bu küçük yemeğimiz. Küçük yılbaşı yemeğimiz. Aa, yerinden kalkmamalı Burki. Sen bu ne yaptın kızım yine ya? Allah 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 Allah. Sen şimdi özel çalışıyorsun ama değil mi?
Evet. Ben kendim çok özel bir insan olduğum için.
Sen peki bu zayıflığın ne olacak? Nerede geçen sene?
Ay maşallah değil.
Ay maşallah, bu belinin durumu ne?
Çok memnunum, çok mutluyum.
Ben hiç kendimden memnun değilim ama. Ne yaptın kız, bunlar ne? Kuzu mu bu?
Evet.
Ay bundan ya. Bu benimki, ben bundan yiyeyim. Ne döküyorsun üstüne?
Soğan çıtırı.
Ay!
What's your daddy's name? What's your babaanne's name? What's your anneanne's name?
Neymiş?
Where do you live? Where do you live?
Where do you live?
Nakkaştepe.
Bir daha söyle. Where do you live?
Where do you live?
Ay bir de çok zeki birkaç kişi. Sen nefret edersin uzun saçtan. Sence o kızın saçlarını mutfakta ben toplatmış mıyımdır? Resim için açtı. Ay hepiniz çok zekisiniz valla. Diyecek bir şey bulamıyorum artık.
Özledim mi?
Kuşlara mama seansı.